Açıkça şöyle söylediğim şudur. Tesettür Müslüman kadına bir emirdir. Bunu kabul etmek iman hakikatinin gereğidir. Yapmak da gereklidir. Ben bunu yapmıyorsam bunu kılıf uydurmuyorum. Benim nefsimin zafiyetidir.
Bu kadar.
Günahkarsın, günahkarsın. Ama Atatürk kıyafet devrimini yaptı. iki bin on dört yılında ne bu yobazlık dediğin zaman iman hakikatlerine terstir. Şimdi arada günahkar olmakla iman hakikatlerini zedelemek haşa, yani imana, imandan çıkmaya kadar giden bir yola giriyorsun, bu var.
Anlıyorum.
Benim alkol düzenlemelerinde insan hakları diye karşı çıkan, başörtüsü için ikna odaları kurmuş, İslam'la alakalı ne varsa bunlara karşı çıkan, içinde böyle milletvekilleri olan herkesi şey yapmıyorum ama partinin genel ideolojisi dine takıntılı bir parti. Aa lütfen.
Partinin yok. Bak yanlış söylüyorsun.
Genel ideolojisi C H P, kusura bakmayın.
Bu bizim hatamız.
De, sizin hatan Deniz Baykal zamanında da bunlar yaşandı.
Nasıl oldu? Bir anlat. Deniz Baykal.
Ya Deniz Baykal zamanında başörtüsüne her biz çok destek mi verdi Deniz Baykal? Bak buradan seyrediyorsa saygılarımı sunuyorum. Ben Deniz Baykal'ın keşke o kalsaydı.
Bak mesele Deniz Baykal meselesi değil. Şimdi sus, ben anlatayım.
Ayrı bir konu. Hayır, ben bitireyim önce. Bir saniye. Önemli bir konu. Yani herkes bir de biraz önce de biri yazmışsa Atatürk sayesinde saçına röfle yaptırıyorsun. Hayır efendim, canım istediği için yap, yaptırıyorum. <laughs> Yarın da kahverengiye boyarım. Sana ne? Özgürlük dediğin şey bu ülkede ben bir Müslüman kadın olarak veyahut da Hristiyan bir kadında veya ateist bir insanda herkes istediği gibi yaşayabiliyor.
Özgürlük budur.
Ne on iki sene evveline kadar bu ülke yirmi sekiz Şubatları gördü, on iki Eylül darbelerini gördü. Biz neyin mücadelesini veriyoruz? Bu ülkede sadece bir takım zihniyetler, bu ülkenin sahil kenarında oturanlar, sizin biraz önce dediğiniz gibi kendisi üç kilo et yiyorsa Diyarbakır'dakini de üç kilo et yiyor zannedenler, caddede çanta taşında oturan o kokoşlar, o monşerler, kendini bir halt zannedenler, hep buradaki dindar halkı veya dini gerekleri yapan insanları küçük gördüler. Bana bile iki bin on üç yobazı dediler. Ben de onlara dedim ki beni sizler var ettiniz. Yani çok da memnunum. Şimdi kalkıp da bana hiç kimse, hiç kimse bu ülkede özgürlük vardı on iki sene evveline kadar. Hatta on iki sene evvel de başlamadı. iki bin yediden sonra bizim özgürlüklerimiz daha çok gündeme gelmeye başladı.
Evet.
Ben bu ülkede başım açık dolaşabiliyorsam, ben bu ülkede mini etekli kadınları görebiliyorsam, bu ülkede arkadaş başörtülü de, çarşaflı da, sarıklı da, cübbeli de herkes istediği gibi dolaşır, kamusal alanlara girer, devlette de çalışır, özel sektörde de çalışır.
Tamam. Şimdi peki, şimdi konumuz Cumhuriyet Halk Partisi.
Ha, tamam, Cumhuriyet Halk Partisi'ne neden oy vermediğimi sordun.
Şimdi bu buçuk.
Niye onun sorunu hemen Savcı Bey'e döneceğiz.
Ha, işte ben Savcı Bey kendi parti içindeki kendisi gibi sağduyulu, gerçekten böyle inançlara saygılı, hiç önemli değil, ateist olsun adamın inanca saygısı olsun.
Evet. Niye oy vermediniz?
İnsanlar, insanları baz alarak tepkilerini veriyor. Biz, benim çocukluğumdan beri hatırladığım C H P sürekli dindar halkı ikinci sınıf gören ve sürekli ibadet yapan insanları küçük gören ve Kur'an-ı Kerim'deki farz olan ibadetleri kamusal alana sokmayan bir parti. Ben buna isyan ediyorum. Yani benim isyanım bu ve ben şunu da söylüyorum.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim, eğer bana bu ideolojide İslam'a ve Müslümanlara karşı bu kadar tepkili bir partiye oy verecek zihniyete geleceksem ondan önce canımı alsın.
Aman Allah uzun ömür versin.
Şimdi,
Savcı Başkan.
Ben böyle bir ve yani lütfen yani böyle üç beş tane e sen bağırıyorsun, ben de bağırıyorum işte, etki tepki meselesi.
şimdi bir dakika. Niye bağırıyorsunuz? Hayır, niye bağırıyorsun? Bir dakika anlatayım. Şimdi